Rotanızı on saniyede planlayın. Yeni bir rota oluşturun, duraklarınızı ekleyin ve optimize edin. Goya Rota Planlamayla zamandan ve yakıttan tasarruf edin. Goya Rota Planlamayla araba, kamyon, bisiklet, yaya veya motosiklet gibi çeşitli rota seçeneklerini tercih ederek kullanmış olduğunuz araca göre rotanızı en iyi şekilde belirleyebilirsiniz. Goya Rota Planlama size çeşitli özelleştirme seçenekleri sunar. Tünel, köprü, ücretli yollar veya U dönüşleri gibi faktörleri dikkate alarak en etkili rota planlamasını yapabilirsiniz. Böylece iş sürelerinizi optimize ederek verimliliği artırabilirsiniz. Personelinize plan atayın ve takip edin. Personelinizin rotasını planladıktan sonra Goya Rota Planlama'nın canlı takip özelliğiyle rotanın gerçek zamanlı olarak takibini yapabilirsiniz. Bu sayede personelinizin nerede olduğunu ve hangi noktaya ne zaman ulaşacağını anlık olarak görebilirsiniz. Goya Rota Planlamayla hangi durakların ziyaret edildiği veya edilmediği bilgisine kolayca ulaşabilirsiniz. Ziyaret edilemeyen duraklar için nedenlerinizi belgeleyebilirsiniz. Durakları ziyaret ettiğinizde dilediğiniz gibi fotoğraf veya not ekleyebilirsiniz. Duraklarınızı ziyaret ederken yol tarifi alabilirsiniz. Sevdiğiniz ve güvendiğiniz navigasyon uygulamasını tercih ederek rotanızı takip etmek ve teslimatlarınızı başarıyla tamamlamak için en uygun yolu seçebilirsiniz.